Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine ekiple birlikte çok güzel, killi, güzel bir video çıktı. Eğlenceli, muhabbetli, güzel bir video oldu. Ben de atayım dedim. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi de kesinlikle unutmayın. Ayrıca içerik mağazasından bir şeyler satın alırken de Cande doksan yedi kodunu kullanıp bana maddi manevi çok güzel destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla uzatmayalım. İsterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Genellikle zaten.
Yok, tam yüzü hep göremiyorsun ya. Dikkatimi çekti.
Abi millet konserden gelmiş oyuna.
Adam geliyordur inşallah ya.
Bir takım var kesin.
Ben buradayım.
Gelsin abi.
Ben şu sarı eve geçeyim.
Adam yok abi ya sanki. Var mı?
Burada. Ha. E, ev yok. Gel benim eve gel. Ha. Gel gel. Düştü.
Ben de birini aldım burada.
Fazla kimse görmedim ama.
Ben iki kişi aldım burada. Bilmiyorum ki, bir takım gelmiş herhalde.
Oo. Oo.
Nice man.
Yani mavi taktiksel bıraktım.
Nasıl bıraktın abi? Niye bıraktın?
Altını çıktı ona.
Demek ki daha iyisi var.
Mor mu altın mı acaba?
Mor ya. Ne oldu?
Ha, yanlışlıkla.
Hemen lootlayalım da gidelim ya, adam lootlayalım.
Acele ne can ya? Ya karpuz keseceğiz.
Seversin abi karpuz.
Oo.
Mini. Üç mini daha.
Kadir abi sende iyi silahlar var diye duydum.
Yok ya, yeşil bir pump.
Uğur bulmuşsun şemsiyeyi. Hı. It's Corona time.
Şu konforluya gidelim ya.
Can burada da yeni önlem almaya başladılar. Pazartesi alışverişler şey e, mecburiyet tuttular şimdi.
Ama dışarıya çıktım ama maskeyi almana gerek yok. Sadece alışveriş için değil mi?
A- aynen bir de şey e, bus banlara geçerli.
Yani saçma bir politika oldu abi o zaman ha.
Ya öyle sayısı az galiba ya.
Aynen.
Bilmiyorum pazartesiyi niye bekliyorlar.
Ölü sayısı da çok az değildi abi ya galiba. beş bin falan vardı.
Abi iş olsun. İş olsun.
Ya yok ya, geçen bir profesör konuşuyordu. Adam diyor hastaneler boş diyor. Ben onu anlamıyorum ya.
Allah Allah.
Adamlar diyor ki hastaneye mesela birisi kalp krizi olanlar az geliyor. Yani azaldı mı ne oldu? Adamlar korkuyorlar ki hastaneye gitsinler.
O değil de en iyi okuldakilere ya. Ah.
Değil mi? <laughs>
Vallahi.
Ya zor ya, çocukların canları da sıkılıyor. Hep ev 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 ev.
Aynen.
Sen ne yapıyorsun abi olanları? Çıkmıyorlardır da onlar şimdi.
Yok, nadir şöyle parka marka gideriz. Rayın etrafında dolaşıyoruz. Öğretmenler ödev veriyor.
Online eğitim var değil mi abi? Hani yapılıyor orada.
Ha burada ellilik var.
Aynen.
Atsana Sezer abi bana ya. Adam var lan.
Neredesin?
Neredesin?
Adam var, adam var, adam var burada. Kaçtı mı lan?
Can şu arkadaki elliliği iç.
İçeriz abi. Şurada adam vardı da.
Aa, buna takılıyor ya.
Ben sağdan dolanıyorum.
Bir ellilik daha var.
Nerede bu ya?
Bir yerde saklanıyor, bir odada. Burada yukarıda bir yerde.
Öldü.
Al şöyle bir.
Oh çok yaşa abi.
Allah. Ya be. Bir ellilik daha şey yaptım ben oraya ya.
Alırız onu da.
İşaretledim. Benim oyun takılıyor bazen ha.
Öyle öyle biraz düşük F P S. Şurada mavi araya var beyler. Bir adam daha var galiba. Sıkıyor birisi.
Çok yaşa.
Nereden sıkıyor ya?
Şu arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor.
Burada burada.
Düştü bir tanesi.
Mavi ara nerede ya? Tamam.
Bot mu bunlar ya?
Bilmiyorum ki. Roketiniz varsa alırım beyler ya. Dört tane.
Oh my god.
Bir tane var.
Sal abi. Oraya. Hadi.
Roket kullanıyorum ben de.
Yollayın adamları bana.
Ne oldu?
Aynen kanka, gidelim direkt rushlayalım ya.
Ne oldu Uğur? Hayırdır?
Abi mavi skar, abi mavi skar diyorum ya.
Adam geliyor.
Altın skar, altın pompalı. Ben daha ne isteyeyim?
Oo. Ne oldu?
Burada iki balık var. Kim alacak?
Balıkları alabilirim abi. Alayım hatta dur. C dört bırakacağım. İsteyen alsın.
Kaç tane?
Kanka üç tane var. <clears throat> Sezer abi dur. Binelim de götür bizi böyle.
Götürürüm sizi ya. Dur bineyim.
Götür götür. Adam bul, adam bulalım.
Ha, Uğur getirsin.
Uğur götür.
Şu, şu, şunu da alayım da ben. Ha. Kimse a, a, alanda kalsın millet.
Ha ikili gidelim hadi.
Alandayız ama biz. Vay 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 Kadir abi onlar ne öyle ya?
Seviyor ya.
Deneyelim dedik.
Adamlar konseri değil Kadir abi bir bot sürerken izlesin.
Burada da kimse yok. Kanka ne yaptın lan? Kanka nereye?
Aa, düşman vardır dedim, buraya geldim.
Burada da adam yok ya.
Oha oha.
Midas mı abi? Nerede Midas lan? Sesi geliyor.
Yok ya, buraya gelen var mı ya?
Bir adam var, adam var.
Nerede?
Ha öldü.
Aldınız mı? Midas'ın kartı bende ya.
Ben kıyafetimi değiştireyim ya. Daha sağlıklı.
Şu
Canım kalmadı ya.
Drum gun alacak var mı beyler?
Alırım kimse almazsa.
Kasayı açıyorum.
Allah Allah.
Hediyelik var burada.
Alırım. Bu ne ya? Her taraftan mavi taktiksel çıkıyor.
Şunu alıyorum.
Bana lazım.
Aa, al sen kanka iş.
Aa dur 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 tam tam kalsın. Lan lan.
Gel sen bas şunları. Dur ben basayım şunları ya. Ben şu balık alacağım zaten. Balık vardı.
Medkitleri bırakayım mı? Ne yapayım ya?
Aldın mı drum gun abi?
Burada bir- aldım aldım.
Nerede lan bu millet?
Adam yok ya.
E yoksa bot mu var sadece?
Helikopterle gidelim ya.
Aynen kanka, var mı helikopter? Gidelim direkt.
Tabi biniliyorsa bu. Evet biniliyor.
Al hemen gidelim. Şurada ellilik var.
İçeyim ben nerede? Ben bekleyin bir elli için.
Şu yukarıdaydı. Gel abi.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Harbi gözükmüyor adamlar ya buna. Kanka şuraya baksana. Şurada ses geliyor galiba şuralarda.
Ha, yok.
Benim canım sıkıldı. Aşağı atlayıp beni bir kaldırır mı? Aa daha gördüm burada.
Aha gördüm.
yirmi üç yedi.
Öldüm.
Bu ne ya?
O nereye sıktı o? Ne var orada?
Aa bak ne lama var.
Aa lama. Ona sıkmış.
Hı. Dur ben alayım şunu o zaman. Adama iki vurduk öldü. İnmiyor bu ya.
Kill yapamıyoruz anasını satayım ya, bu ne?
Ben bir de videodayım kanka. Düşün.
Olsun yüklemez.
Dur bari şu dokuz kişi kalmış. Şu dokuz kişiyi alsak çok iyi olur ya. Nerede bunlar lan?
Roketle uçurayım mı Kadir abi seni?
Uçur uçur. Abi şaka mı bu ya?
Daha burada.
Abi yere sıkıyorlar.
Ha burada burada. Git git kanka, git oraya git. Aynen oradalar. Aşağımızda. Öldü.
Abi bu ne? İki kişi daha var.
Oğlum bu nasıl? İndim indim beyler, indim. Bir tanesi düştü.
Abi takıldım ya.
O da düştü. Diğerleri nerede? Kanka sen patlatacaksın herhalde şey ya.
Ya birini öldürecektim. Böyle helikopterden.
Al bizi gidelim.
Canı kalmadı. Benim de.
Öldü.
O Golden Oak.
Son iki kişi ya. Onları da gidelim.
Gördüm burada lan.
I will uh, snipe kill, snipe kill.
Uçurayım mı? Beyler uçurayım mı birinizi?
Güzelliği de. Beni uçur. Beni uçur.
Kanka gel.
Neredesin?
Sezer abi öldürme Sezer abi dur. Öldürme Sezer abi dur.
S s snipe deneyeceğim.
Dur dur tırpalı şey yapalım ya. Tırpal tırpalla.
Gel. Uğur gel kanka gel.
Dur bot ya bu.
Neredesin?
Tırpalla yapalım dur.
Bir, iki, üç.
Kaçıyor kaçıyor.
Olmadı lan.
Kaçıyor. Tırpanlayalım ya şunu gelin.
Nerede o?
<laughs>
Ya.